Herkese merhabalar. Bu dersimizde sizlerle basitçe kamera oluşturmayı öğreniyor olacağız. Yine bu bölümde sürekli tekrar ettiğim gibi kameraların detaylı ayarlarını ise ileride kamera bölümünde özel olarak çalışacağız. Bu dersimizde ilk renderınızı alabilmek için gereken minimum eforla, minimum bilgiyle kameralarımızı oluşturacağız. Geçtiğimiz dersin sonundaki dosyamızdan devam ediyorum. Böyle bir bakış oluşturmuştuk zaten. Şöyle tam ekrandan çıkarsam arkadaşlar, perspektifimizde bu görüntüyü render alalım istiyoruz. Tamam, güzel oldu zaten. Ama bu görüntüyü böyle sabit sürekli tutamayabiliriz. Perspektife evire çevire çalışmak isteyebiliriz. Ve eskaza bunu evirip çevirebiliriz. İşte bu ihtimallerden kurtulmak için ve pek çok kamera ile ilgili özelliği de kullanarak renderlarımızı yönetmek için 3ds Max'te render alırken bakışlarımızı kameralar olarak sahnede oluşturuyoruz. Mesela Rhino'da olsaydı kamera oluşturmak diye bir şey olmayacaktı. Her bakışı ayrı isimlerle kaydedecektik vesaire. Burada kameraları gerçekten sahnemizde çiziyoruz aslında. Sahnemizde kameralar obje olarak bulunması gerekiyor. Bunu yapmanın en kolay yolu kamera olsun, yani bu bakışta render alacağız dediğiniz pencereye gelip Ctrl C tuşuna basmaktır. Ctrl C'ye bastığım anda dikkat edin, diğer bakışlarda bir kamera oluştu işte ve o kamera seçilmiş durumda da. Modify'a bakarsak physical kamera bu. Biz kendimiz de ileride Create'ten gelip kameralar sekmesinden kameralar oluşturacağız. Bakın burada bir de Corona Cam diye bir şey var. Physical Cam ya da Corona Cam, ikisini de kullanabilirsiniz. Kurs boyunca anlatacağım şeyler ikisi için de geçerli olacak. Corona Cam'in içerisinde post process özellikleri dediğimiz bazı özellikler de bulunuyor ekstradan. Yani normal kamera yönetim özellikleri bulunuyor. Artı post process özellikleri de bulunduğu için ben Corona Cam'i daha çok sevdim, kamera seviyesinde post process yapmak istiyorum diyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Mesela ben V-Ray eğitimlerimde V-Ray Cam'i kullandırtmam. Bakın V-Ray'in de kendi Cam'i var. Bunda çünkü normal Physical Cam'den farklı pek bir ayar yok arkadaşlar. Corona Cam'de ise post process özellikleri onu da kullanmak için bir sebep bize veriyor aslında. Kursumuz boyunca da ben Corona Cam'den ilerleyeceğim. Ama aslında hem Physical Cam hem Corona Cam'de anlattığım her şey geçerli olacak. Ve bu derste karmaşık kamera oluşturma işlemleriyle ilgilenmediğim için Ctrl C ile oluşturduğum Physical Cam'i kullanmaya devam edeceğim. Ctrl C ile kamera oluşturduğumuz anda da dikkat edin, şurada artık Physical Kamera 1 yazıyor. Yani artık perspektif bakış değil o bakış. Şöyle geldim perspektife, bozdum. Şimdi perspektifte bunu bozunca kamera objesini görebiliyorsunuz. İşte arkadaşlar, şuradan gelip Cameras Physical Camera 1 dediğimde o kameranın gördüğü görüntüye geçebiliyoruz.
Hazır burada ben sizle renderlarda kamera ve bakışları nasıl yönettiğime dair küçük bir tüyo paylaşayım. Ben genelde render alırken sürekli bu dörtlü viewport'ta çalışmam. Şuradan gelirim. İkili dikine kesilmiş bir viewport oluştururum. Sağdaki viewport'u kameranın gördüğü ya da soldaki viewport'u fark etmez, nasıl size kolay geliyorsa. Kameranın gördüğü haline, bakış haline getiririm. Mesela bakın şuradan kamera 1 diyebileceğim gibi kısa yolu da C'dir. C tuşuna basarsanız kamera görüntüsüne geçer. F3'e basalım. Shift F'e basalım. Biliyorsunuz Shift F ile save frame'imizi, render alınacak karemizi görüyoruz. Yan tarafta da işte canımın istediği gibi çalışırım. Kamyonumuzu yukarı aşağı mı yapacağız? İleri geri mi yapacağız? İleri geri yaparsak kadrajda nereye denk geliyor? Görüyorsunuz. Solda sonucu görürken, kamerayı görürken sağda da canımın istediği değişiklikleri, oynamaları yapıyorum. Bu benim genel render için çalışma düzenim oluyor. Gelin birlikte bir iki kamera daha oluşturalım. Ama dediğim gibi burada sadece Ctrl C yöntemini kullanacağız. O yüzden şu soldaki bakışta perspektife geçiyorum. Atıyorum şöyle önden. Bakın şurada kadrajın içine girmesini istemeyiz şu alanın. Mesela şöyle bir zoomlayayım. Şöyle bir bakış yapmış olalım. Gerekirse modeli taşıyabiliriz ama şimdi diğer kamerayla olan ilişkisi de bozulacağı için öyle bir şey yaparsam modeli taşımak yerine şöyle yapıyorum. Ctrl C'ye basıyorum. Görüyorsunuz ikinci bir kamera oluştu. Kamera içerisindeyken bakışı yönetme işleri biraz değişiyor. Normalde perspektif bakıştayken orta tuş bakışı pan yapıyorken alt ve orta tuş biliyorsunuz bakışı çeviriyor. Kamerada da dikkat edin şimdi, şu kamera, şu anda gördüğümüz bu alanın kamerası. Orta tuşla yine pan yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere de kameranın yerinin değişmesi demek tabii ki bu. Ama alt ve orta tuşla çevirme yapamazsınız arkadaşlar. Kamera olan bakışlarda sadece orta tuşla pan yapabilirsiniz. Ben bu kamerayı çevirmek istiyorsam nasıl davranmam gerekiyor? Burada iki tane yöntem var. İlk önce kullanacağım yöntemi göstereyim size. Ben sürekli böyle çalışıyorum. Arkadaşlar oluşan kamera objelerinin sahnede seçtiğiniz zaman bir de izolasyonu alayım. Başka hiçbir şey görünmesin. Bakın bir kameranın kendisi var. Bir de şurada hedef noktası var. Ortadan tıklarsanız ikisi birden seçilmiş oluyor. Bunlar neden önemli? Hedef noktasını seçelim. Hareket ettirme aracına gelelim. Seçimi kilitleyelim. Yani kameranın yeri sabit. Hedef noktasını oynayacağız.
İzolasyonu bitirelim. O kamyonumuz geri gelsin. Şöyle. İşte bakın. Eğer hedef noktasını oynarsam kameranın yeri sabitken başını çevirmiş, yani baktığınız yeri değiştirmiş oluyorsunuz. Ama hedef noktası sabitken, ki kamyonun üstünde görüyorsunuz. Şöyle top view'dan bakalım. Evet, aynen kamyonun da üstünde. İşte hedef noktanız kamyonun üstündeyken kamera tarafını seçerseniz ve onu çevirirseniz bu sefer de baktığınız yer sabit, kameranın yerini değiştiriyorsunuz. Ortadan tıklarsanız hem hedef hem kamera seçilmiş oluyor. Yine pan, yani bakışı kaydırma. Ben genelde arkadaşlar kamera kontrollerinde pan'ı buraya gelir orta tuşla yaparım. Ama açıyla ilgili yönetimleri hedef ve kamerayı ayrı ayrı seçerek yaparım. Peki başka ne yapabiliriz? Kullanmayacağım, benim pek kullanmadığım yöntem ne? Kamera olan bakış aktifken şu sol alt köşede bakın kamera ile ilgili komutlar var. Mesela işte orbit kamera komutunu çalıştırırsanız sol tuşla burada da böyle kamerayı çevirebilirsiniz. Angle snap açıkken belirli açılarda, angle snap kapalıyken manuel. Ya da bakın şurada roll kamera, yani kamerayı çevir, rotate it gibi. Ctrl Z ile geri aldım. Buradaki komutları ben pek kullanmıyorum. Ama bir tanesi bizim için önemli. Dolly kamera, bunu kullanacağız. Kamera arkadaşlar belirli bir açıda olduğu için kamerayı seçip normal dünya aksları yönünde hareket ettirirseniz açınız bozulur. Burada şunu yapabilirsiniz. Bakışa göre değil, objeye göre aksları kullanırsanız açıyı bozmadan yine yaklaşıp uzaklaşabilirsiniz. Ben genelde bu değişikliği yapmaktansa şuradan kamera olan bakışta dolly kamera komutunu çalıştırıyorum. Bu da arkadaşlar kameranın açısını bozmadan yakınlaşıp uzaklaşmasını sağlayan bir komut. Sol tuşa basılı tutup sürüklediğiniz zaman bu şekilde çalışıyor. Basitçe kameralarımızı oluşturmak ve oluşturduğumuz bu kameraların temel yönetimleri bu şekilde. Sıradaki dersimizde görüşmek üzere.